Motto Futbol ekranlarından herkese yeniden merhaba sevgili izleyenler. Bugün Agit Hazeyi ile birlikte Göztepe gündemini sizler için değerlendireceğiz. Hatırlatmalarımızı yaparak yayınımıza başlayalım. Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle videolarımızdan ve canlı bağlantılarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca süper teşekkür ve katıl butonlarıyla bizlere destek de olabilirsiniz. Yayınımız X'te de canlı olarak yayınlanıyor şu anda. Evet Agit, hoş geldin.
Hoş bulduk Miray, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Şükür, sağ olasın.
Göztepe programını da, daha seninleyiz. Arkadaşlarımız bir anket de başlattı. Göztepe sezonu nerede tamamlar? Buradan da izleyicilerimiz oy verebilir ve Agit'e de sorularınızı bekliyoruz. Agit, Göztepe ilk yarıyı yirmi sekiz puanla dördüncü sırada tamamladı. E, iç saha ve deplasman karnelerini ayrı konuşalım istiyorum. Öncelikle Göztepe'nin iç saha karnesini nasıl yorumlarsın?
İç saha karnesinde e, şu ana kadar sekiz maç oynadı içeride. E, yedi galibiyet, e, bir beraberlik. E, bu beraberlik Fenerbahçe maçı. Buradan galibiyetle de ayrılabilir miydi? Ayrılabilirdi. sekizde sekiz yapabilirdi. E, iç sahada şu an e, Galatasaray'dan sonra ikinci sırada ama bir maçı eksik. İçeride oynadığı bir maçı eksik. Galatasaray içeride bir maç fazla oynadı. yedi galibiyet, iki beraberliği var onun. E, ardından e, Göztepe zaten ilk maçını Fenerbahçe'yle oynadı. Oradan bir beraberlik aldı. Ardından galibiyetler serisi başladı. Şu ana kadar da evinde hiç puan kaybetmedi. E, bu maçlara da bakacak olursak hangi maçlar var? on kişi kaldı. Trabzon maçı var. Galip geldi. E, ardından Konya maçı var. Sivas maçı var. E, Kayseri maçı var. Yani e, bu ligin müdavimi olan takımlar, uzun süredir ligde olan takımlar var. Düşüp gelen takımlar da değil bunlar. E, gayet başarılı bir performans yeni çıkan bir takıma göre. E, ama Göztepe'nin e, popüliteye göre yönetilmediğini e, görmüş olduk. Yani geçen sene e, satın alan şirketten sonra, B R Futbol'dan sonra e, bilindik oyunculara gitmemişti.
e, böyle kendilerinin keşfettiği, yıldız adayı olabilecek oyunculara gitmişlerdi. Çünkü e, şirketleşmede biliyorsun e, takım, evet bir kulüp var, bir takım var ama adam buraya aynı zamanda kar aracı olarak da görüyor. Kar edilebilecek yerde olarak görüyor. E şimdi e, Göztepe'yi çok öyle göremeyebilir. Çünkü taraftar e, başarı da ister burada. İşte biz sadece hiç düşmeyelim de e, çıkmayalım da bir yerde gitmeyelim de oyuncu satalım, para kazanalım şeyinde olamaz Göztepe taraftarı. E, her zaman hedef bir üsttür, daha yukarısıdır. E, yani sezona başlarken belki onlar bile Avrupa hayali kurmuyor olabilirlerdi birçoğu ama şu an hemen hemen hepsi Avrupa hayali kuruyor ve şey demiyorlar. E, biz yeni lige yeni çıktık, e, kalmasak da olur demiyorlar. Avrupa olsun diyorlar. Bu oyun buraya kadar geldi. Takımı güçlendirip Avrupa'ya gidebiliriz diyor hepsi. Gayet de haklılar. E, çok güzel e, yönetiliyor hem yönetim hem de teknik ekip tarafından. E, o yüzden Göztepe'nin de taraftarla beraber bu iç saha performansı e, hem sürpriz hem de sürpriz değil diyebiliriz.
Evet, deplasmanda çok tempolu bir Göztepe göremedik oyun anlamında da çoğu zaman. Seninle yaptığımız programlarda zaten diyordun, gece ile gündüz gibi bambaşka bir Göztepe var. Deplasman karnesini nasıl değerlendirirsin? Nasıl oyunda eksiklikler vardı?
Yani e, deplasman da şöyle başladı. E, iki kere Antalya'da oynadı. E, bir Antalya Spor'la bir Alanya Spor'la. E, işte arada Fenerbahçe maçı var. Birinden beraber, ikisinden de beraberlikle ayrıldı. Ardından Samsun maçı geldi. Biliyorsun Samsun'da üç bir öndeydi dakika yetmişe kadar. E, yetmişten sonra e, dört üç oldu. üç birden dört üçe geldi ve doksan artı yediler bu golü. Ya şimdi ben Göztepe'nin deplasmanda çok kötü oynadığını düşünmüyorum bu arada. Ama e, nasıl diyeyim, sanki olmayacakmış kafasıyla artık çıkıyorlar maça sanki. Ya biz bu deplasman şeyini yenemeyeceğiz sanki var bir oyuncuların. Biraz da psikolojik e, olarak ya biz atıyoruz ama sanki yiyeceğiz ya. Yeriz yani, kesin yeriz. E, ya da buradan puanlar alamayız. Sadece bir puan veya puansız ayrılacağız gibi e, düşünüyorlar. Burada bir özgüven eksikliği olduğunu düşünüyorum. Çünkü Göztepe'nin deplasmanda oynadığı en kötü maç e, Başakşehir maçı. O da Beşiktaş'ı deplasmanda yendikten sonra geldiler. Başakşehir oynadılar.
Evet.
E, Solet'in e, sakatlıklarından sonraki ilk maç e, aslında. Göztepe'nin orada kötü olmasını bir nevi anlayabiliyorum. Çünkü e, sezon başından beri oynayan bir oyuncu var ve orta sahanın dinamosu kendisi bir anda gidiyor e, ve tabii ki hoca oraya kimi koyacağım, kimi yapabilirim derken o bir haftada e, Çok kötü bir maç sergiliyorlar. Ama öbür türlü bakarsak ben depla yani yenildiği maçlara bakıyorum şimdi deplasmanda e, Eyüp maçı var. Eyüp maçı da çok iyi değildi. Ama tabii o kadar da kötü bir maç değildi. bir sıfır yenildikleri maçtı. Gaziantep maçında bir sıfır öndeydi takım. ikiyi çok rahat kaçırdı. Hatta ikinci gol şanslarını çok rahat kaçırdı ve ardından ye- yenildi yani. Nasıl oldu, nasıl bittiye gelmeden bir anda yenildi ve demek istediğim de bu yani. Takım bir türlü sanki deplasmanda yenemeyecekmiş e, modunda, havasında. Bu da e, buna sebep oluyor. Zaten o zamana kadar da deplasman galibiyeti yoktu. Ardından Beşiktaş'ı yenip bir deplasman galibiyetleri orada var sadece. Sonra e, Hatay deplasmanı geldi biliyorsun, bizim de yorumladığımız Mustafa ile beraber.
Evet.
Yani Hatay'a karşı kötü oynamadılar. İyi oynadılar. Zaten Hatay'a karşı kötü oynayan takım ligde bulmak çok zor da e, iyi oynadılar ama maçı bitirecek e, golü atamadılar. Yani bir sıfır önde, sıfır sıfır iken de bir sıfır iken de e, Erce çok iyi kurtarışlar yaptı. Ama e, Göztepe e, yani Romulo atacaktı yani onları. Tamam, çok iyi bir performans sergiliyor ama yani atacaktı ama kalecinin çok üstün performansı ya. Yani iki tanesini resmen en sağdan en sola ya da en soldan en sağa uçarak aldığı iki tane pozisyon var. Kaleci kadrajda bile değil, görüntüde bile olmadığı anlarda aldığı top var. Ee, orada belki bir güven tazelemesi, tekrardan bir özgüven kendine gelebilirdi ama o da olmadı. Ee, yani deplasmanla ilgili ben çok kötü bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Ama hak ettiği puanı almadığını düşünüyorum.
Evet, birkaç yorum var, onları okuyalım hemen. Bayram Saygı, Galatasaray'a ilk yenilgiyi tattıracağız demiş. Can Aydın iyi yayınlar, teşekkür ediyoruz. Tayfun e, Fener'i e, hakem kurtardı demiş. İyi hakem olursa Galatasaray'ı da yeneriz. Bir izleyicimiz hayırlı akşamlar. Göztepe olmasaydı dağlarda yaşardık. Yine Tayfun, Başakşehir maçında hakem de çok kötüydü. Kartlık faullerimizi vermedi. Bir anda kötü gollerle üç sıfır oldu. Ama mazeret değil. Yine bir izleyicimiz Samsun maçında da Solek sakatlanmıştı. Maçın başında e, Zeki kafa atmıştı. Mustafa Demir, selamlar, iyi yayınlar, teşekkür ediyoruz. Agit, takım oyuncularının ilk yarı performanslarını nasıl değerlendirirsin?
Ee, şimdi Romulo biliyorsun, ilk Romulo'dan başlayacağım. Yani e, takımın şu an süperstarı kendisi. Ee, geçen sene gelmişti takıma. Ee, geldiğinde zaten ilk maçtan ne olacağını bize aslında bir nevi bir fragman vermişti. İlk maçından e, golle tanışmıştı. Ardından e, sezona başladık ya, acaba Süper Lig seviyesinde mi derken e, şu an Romulo'yu e, takımında birinci forvet olarak görmek istemeyen bir takım var mıdır ligde? Galatasaray'ı hariç tutmak istiyorum burada. Osimhen'den dolayı. Yani Osimhen'i bu lig forvetlerinden biraz e, ayrı tutuyorum. E, ama geri kalan buna Fenerbahçe ve Beşiktaş dahil e, birinci forveti olabilecek seviyesinde Romulo. Yani buna katılmayan varsa bu seneye Romulo izlememiştir ya da e, kör bir fanatiktir. Başka hiçbir şey değil. E, o yüzden Romulo'yu sadece övebilirim. Başka bir şey yapamam. E, solla şut atıyor, sağla atıyor, kafa vuruyor, çalım atıyor, dribling atıyor. Yani e, bir forvetten daha ne isteyebilirsiniz? Ve bu arada e, şunu da söyleyeceğim. Osimhen'den ayağı kat ve kat daha iyi. Yani Osimhen'e birebir ver çalım at desen atamaz. Hızlı mıdır? Hızlıdır ama Romulo çalım atar. Çok rahat. Bilekleri de çok kaliteli. Ee, yani Göztepe bunu takımda nasıl tutacak bilmiyorum Romulo'yu. Ardından diğer oyuncularla da ilgili yapayım yoksa başka bir şey soracaksın.
Takım olur. Bir ara soru soracaktım ama bitir öyle soru.
Sor sor. Sor, devam ederiz.
Ee, sen devam et çünkü e, performansını iyi bulmadığın oyunculara başında hangisi geliyor diyecektim.
Tamam. Ona değinirim birazdan. E, ardından takımın ikinci yıldızı bana göre Tijanic. E, Tijanic e, beş gol altı asistle oynuyor. E, yani olmadığı maçta e, hissediliyor yokluğu. E, Romulo'dan sonra e, takımı ileriye ileride iş yapabilecek, ileride atakları yönlendirebilecek tek oyuncusu. E, yani tek oyuncusu dediğim ikinci en iyi oyuncusu aslında. E, o yüzden Tijanic de e, bu sene çok iyi. Sonra ya şimdi Solet var ama artık yok tabii biliyorsun. E, bir gol iki asistle oynuyor. E, ama bu orta sahaya göre zaten kötü bir rakam değil de e, oyunun içindeki oyuna kattıkları, yani Torreira bu seneye kadar gol yoktu. Bilindik bir isimden gitmek istiyorum örnek verirken. Ama şimdi Torreira'ya kötü bir oyuncu diyebilir miyiz? E, üçüncü sezonu burada.
Hayır.
E, ilk golünü bu sene attı. Ama e, yani bir, çok iyi bir oyuncu. Solet de aynı şekilde. Ya takımın resmen e, dinamosu gibi e, eksikliğini çok hissediyor Göztepe. Benim bu seneki üçüncü flash oyuncum da e, Tijanic'ten sonra Solet'tir. Ama bakalım ne kadar mahrum kalacak takım Solet'ten. E, ardından Taha'ya dönmek istiyorum ya. Taha biliyorsun Trabzon'dan geldi buraya. Çok düşük bir bedelle geldi ve şu anki değeri beş buçuk milyon. Yani e, bu kısa sürede geldiği bu yer e, Helal olsun. Başka hiçbir şey diyemiyorum. E, geçen maç yoktu. E, sakatlanmıştı. Bugün antrenmanlara çıkmış e, maskeyle. E, takım çok iyi bir genç oyuncu kazandı. Aynı zamanda Türkiye'de çok iyi bir stoper kazandı bence.
Agit izleyicilerimize kısa bir hatırlatmam var. X'teki yayınımız burada sona eriyor. X'ten izleyen kullanıcılarımızı da YouTube'daki yayınımıza bekliyoruz. Lütfen devam et.
Evet. Ya ben üç oyuncu saydım böyle. E, bu sene performansı gözüme çarpan. Bu üç oyuncu e, takım için çok önemli. Bir tanesi ya Taha'yı da saydık. dört oldu. E, bu oyuncular bu sene gerçekten çok iyi oynuyorlar. E, göze çarpıyorlar takımda. Ardından senin sorduğun kötü oyunculara da geleceksek. E,
Beklentinin altında kalanlar da olabilir.
beklentimin altında kalan bu takımda yok. Yani bu takımda e, ki oyuncuların hemen hemen hepsi beklentimin üstünde. E, ve ya İsmail Köybaşı'ndan bir beklenti var mıdır? Oluşur mu? Yani şimdi yaşı belli, verdiği son dönem performansları belli. Çok bir beklentiye girmemiştim zaten. Ee, o yüzden yok. Ama takımda sırıtan performanslar diyorsan diğer oyunculara nazaran e, sağ kanat beki lazım bu takıma. O günle olmuyor. Nazım ve o gün var orada. Olmuyor. Yani e, orada Nazım'dan bir asist performansı almış. O günden hiçbir şey almamış. Ardından İsmail'den de hiçbir katkı almamış takım. E, Calma var. Calma'dan da bir gol iki asist performansı var. Yani tek başına Calma e, diğer üçünden fazla performans vermiş. E, yani bu takıma net bir sana sağ kanat beki lazım. E, bas bas bağırıyor.
Stoilov Hoca'nın karnesini nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, ya hoca buraya gelmeden önce hepimiz için soru işareti. Yani ben hocayı tanıyordum, böyle oynatır, şöyle diyen birisi varsa ha, bilmiyorum. Ee, ülkede çok yoktur sanmıyorum daha önce hocayı tanıyanı olduğunu. Ee, hoca çok mütevazi en başta ee, ve gerçekçi de. Yani e, şimdi hoca Avrupa'yı ilk konuştuğunda ya tamam evet şimdi iyi başladılar da nasıl olacak derken Göztepe'nin oyunu zamanla gördükten sonra, izledikten sonra ya bu hoca gerçekten plan program yapmış e, ve belli. Yani ne dediğini, ne istediğini, takımdaki oyunculardan neler alabileceğinin çok farkında. E, ligde belki de gördüğüm en iyi e, oyuna hamle yapan, yani en zamanında hamle yapan hoca. E, diğer takımlar çok geç kalıyor, çok erken yapıyor ama hoca tam zamanda, yani oyunun sıkıştığını görüyor. E, ardından yapılacak yedeklerden alınabilecek hamle, ya hızlı bir oyuncuya mı ihtiyacım var? Defans arkasına e, sarkıyorlar mı? Rakibe göre, oyunun içeriğine göre çok güzel değişiklikler yapıyor. Ben e, hocaya hayranım. Yani bizim yaptığımız bir anket de vardı biliyorsun. Ben ankette Söyle Hoca'dan yana kullandım oyumu.
Evet.
<laughs> Hocamız e, başarılı.
Sevgili izleyenler, videomuzu hala beğenmediyseniz beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Görüşleriniz bizler için çok değerli. Peki Stoilov Hoca'nın deplasman oyununda stratejisini değiştirmesini bekliyor musun? Ya da nasıl bir önlem alabilir hoca?
E, ya ben e, bunu konuştuk başında. E, dediğim gibi ben oyunla ilgili bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Deplasmanda e, kaç maç oynadı? E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. E, sekiz maç oynadı. bir galibiyet, üç beraberlik, dört mağlubiyet. Buranın eğer gerçekten oyuna göre bir puan veriliyor olsaydı, yani e, işte istatistiklere göre, oynanan oyuna göre bir puan veriliyor olsaydı, Göztepe'nin buradan alacağı maksimum mağlubiyet sayısı iki. Maksimum o da. E, geri kalan tüm oyun maçlarda iyi oynayan taraftı. Oyunun doğrularını yapmaya çalışan taraftı. E, a- e, aynen öyle.
Psikolojik olarak takım üzerinde o zaman.
Yani bu takımın e, sanki biraz psikolojik olduğunu düşünüyorum. E, deplasmanda biz yenemeyeceğiz, yenemeyeceğiz modundan çıkmaları gerekiyor. E, hocanın burada e, oyununu tamamıyla beğeniyorum. E, ve ben hala da alt ligden gelen bir takıma göre burayı yorumluyorum. Bunun çok çok üzerinde. Hocanın oyununa tabii etkileri olacaktır. Belki e, yapacağı hamleler değişecektir deplasmanda oynadığı oyunlara göre. E, ama ben burada biraz daha sorunun psikolojik olduğunu düşünüyorum.
İnşallah o sorun da kısa sürede çözülür. Göztepe deplasmanlarda da galibiyet almaya başlar diyelim ilk ikinci yarıda. Agit, transfer döneminde sağ bek oyuncusuna değindim muhakkak. Başka hangi bölgelerde oyuncu alınmalı, takviye yapılmalı takıma? Neler bekliyorsun transfer konusunda?
Şimdi e, Göztepe biliyorsun çift forvet oynuyor.
Evet.
E, ama şu an iki forvet sakat. E, Chelsea'den gelen Fofana, kiralık gelen ve Kubilay. İkisi de sakat. E, ne zaman dönecekler, nedir, ne değildir durum belirsiz. E, takım böyle halihazırda böyle gidiyorken e, şu an orası eksik bırakılmaz diye düşünüyorum. E, Yuan da son maçta yoktu. E, ama dönecektir o yakında. E, şu an oraya net bir forvet lazım. En az bir. Yani e, Oraya bir transfer olacaktır. Ardından orta sahaya bir transfer olacaktır. E, Solet'in yerine. E, Solet uzun bir süre yok çünkü belli. E, oraya da bir transfer gelecektir. Ve sağ kanat bek. Yani takımın acil ihtiyacı olan üç transfer bu şekilde. E, bunlara yönelik forvet arayışında büyük bir hareketlilik var. Yani geçelim istiyorsan <laughs> oyuncularla ilgili duruma.
Olur.
Ee, Daniel Parzayuk var olimpiyada. Ee, Paraguay basını yazıyor e, dünden beri ve e, Paraguay televizyonlarında, gazetelerinde e, hemen hemen spor alanındaki her yerde ya- yazdı bu. Altyazı, son dakika, işte e, antrenmandan görüntülerle e, bizdeki gibi yorumluyorlardı. E, Daniel Parzayuk kimdir? E, forvet, bir doksan boyunda, yirmi iki yaşında. E, bu sene on dokuz maça çıktı. Bunun sadece dokuz tanesi ilk on bir ve dört golü var. E, fiziğiyle çok dikkat çekiyor. Çok iyi hava topu alıyor. Yani ben e, şimdi Romulo ve Juan e, biraz aynı tip. Ro-, tabii Juan Romulo'dan iyi değil de e, aynı tip derken ikisi de sprinter e, aslında. Yani koşucu. E, Romulo aynı zamanda çalım da atabiliyor Juan'a göre. Ama e, takımın uzun bir forvete ihtiyacı var dersen e, Parzayuk e, bunun için ideal bir aday. E, yani bu scout ekibiyle mi bulundu yoksa şirket mi, hoca mı? E, buna tam hakim değilim. E, ama e, şirket doğru yönelimler yapmaya devam ediyor. E, takımı gerçekten doğru, güzel yerlere götürmeye çalışıyor. Forvet'teki ilk aday bu. E, bir aday daha var. John Kennedy Fluminense'de oynuyor. E, o da yirmi iki yaşında. Bu sene otuz dört maç oynadı. dokuz tanesi ilk on bir, üç gol attı. E, bu da e, yani e, daha hırçın bir forvet. Daha istekli, daha arzulu. E, Parzayuk'la kıyaslayacaksam Kennedy'yi biraz daha isteyebilirim gibi geliyor. E, ta, oyun, hocanın oyun yapısı da biraz daha yerden olduğu için e, topu çok havadan oynamayı sevmiyor. O yüzden Kennedy buraya, Göztepe'ye daha uygun geliyor. Ama ben takımlarda her zaman e, şöyle söylemeyi çok seviyorum ben. Kalas santrafor seviyorum. Bir tane kalas santrafor. E, <laughs> ileri koyacaksın. Oyun çok sıkıştı. Açamıyorsun ya, takım kapandı artık. Yani hiçbir şey gelmiyor. Yemedi kalecisi. Dakika seksenden sonra atacaksın bir tane uzun. Denk gelirse atacak. Ben o yüzden her zaman e, takımda çok yetenekli olmasa da bir tane uzun boylu fizikli forvet isterim. Ama takıma uyacak oyuncu diyorsan da bence Kennedy'dir. E, oyun yapısına.
Ardından Abdülkadir Ömür e, biraz duyuldu. Ben çok gerçeklik payının olduğunu düşünmüyorum. E, Abdülkadir Ömür e, Hull City'de bile oynamıyor. Yani oynayamıyor yani. E, biliyorsun ligin sonuncu sırasında Hull City kendi liginde. E, orada bile forma şansı bulamıyor. E, kim isteyecek? Türkiye'den şey yapacak. Bu tamamen e, P R çalışması. E, bunun ben bir gerçekliğinin olduğunu düşünmüyorum e, Abdülkadir Ömür'ün. Ve Göztepe takımı e, gerçekten fizik olarak da mücadele olarak da üst düzey oynamaya çalışıyor. Abdülkadir Ömür buraya hiç uygun bir oyuncu değil. E, fiziğiyle de mücadelesiyle de ve artık acaba yani kafa yapısı nerede? Yani nerede? Sonra e, orta sahaya gelecek olursak Solet sakattı demiştik. Oraya da Koznovski e, var Budapeşte'den.
Evet.
E, bu sene on üç maçta üç gol üç asist yaptı. E, yani Koznovski'yi izledim mi dersen hayır. E, ama Koznovski ile ilgili aldığım bilgilere göre e, az çok bakındığıma göre e, takımın dinamosu gibi, ayağı çok kaliteli, e, yirmi iki yaşında o da, e, genç, dinamik bir oyuncu. E, yani takıma yararlı olur. Her türlü olur. Zaten bu eksiklikte şart da bir oyuncu. E, gelen haberlere göre de Koznovski'nin olacağı yönünde.
Evet. Birkaç yorumumuz var, onları da okuyalım hemen. Tayfun namağlup yoktur, Göztepe ile oynamamış takım vardır demiş. Bir izleyicimiz inşallah seneye bize kalır e, Romulo. Maalesef sezonu kapattı Solet demiş. Biz de senin de söylediğin gibi. Tayfun kötü demeyelim, oyuncumuza üzmeyelim demiş. Serkan Tam, Brezilyalı forvet transferi iddiası var, doğru mu? Transferde bunları cevaplandırdık az önce. Tayfun oyundaki sıkıntı kanat beklerinin hücuma katkı yapmaması demiş. Bir Başakşehir'e, biz Başakşehir'e yenilmeyi hak ettik diye de eklemiş bir izleyicimiz. Agit, e, sen de İzmir'de yaşıyorsun. Göztepe'nin maçlarına gidiyorsun. Göztepe'de dün bir paylaşım yaptı. Çok özledik diye. O taraftar, atmosfer, bunlarla ilgili neler söylersin?
Ee, ya Medcezir'le başlamak istiyorum. Ee, herhalde Türkiye'deki bir maç başlangıcındaki en iyi sekanslardan bir tanesi. Ee, ya böyle e, ne bileyim o, o şarkının futbolla birleşip verdiği bu haz, verdiği bir, bu mutluluk ve etrafında e, gencinden yaşlısına, kadınından erkeğine fark etmeden herkesin aldığı bu hazzı ve mutluluğu görebiliyorsun. Ee, Keşke ülkemizdeki her e, iç saha maçı bu şekilde coşkulu başlasa, bu şekilde olsa. E, Göztepe diğer takımları e, imrendirecek derecede e, kıskandırıyordur. E, hem iç saha performansıyla hem taraftarıyla hem bu taraftarın coşkusuyla e, hayranlıkla e, eşlik edebiliyoruz. Başka hiçbir şey yapamıyoruz. Yani e- eğer gidemediğimiz maçlarda da e, kulübün yayınladığı gönderi gibi böyle izliyorsun. Hayranlıkla bakıyorsun yani. E, ne denir ki? Yani keşke herkes gelip e, İzmir'deki herkes özellikle bir kere gidip e, bu zevki, bu hazzı yaşasa.
Programımızın sonuna geliyoruz. Ee, Göztepe pazartesi günü Manisa Futbol Kulübü ile bir hazırlık maçı oynayacak. Bununla ilgili neler söylemek istersin?
Ya şimdi taraftar olmayacak, al, alınmıyor. Burada oynanacak maç Gürsel Aksel'de. Ee, hoca bu arada takımların çoğuna göre hoca antrenman yaptırıyor. Tatil vermedi yani. Uzun süreli bir tatil. Ee, hoca hedef belli. Avrupa yani net belli buradan. Ee, takım bir kendini alışmadan, pasife almadan e, bir hazırlık maçı yapıyor. Bir hafta geçmiş üzerinden. Bence doğru bir karar. E, oyuncular girer çıkar oynar, en azından e, ter atmış olurlar. Yani çok ben hazırlık maçlarını çok böyle kale alan bir insan değilim. Dikkate almıyorum öyle. E, sezon ortası. Bu e, bir ter atma amaçlı bir maç olabilir. E, burada Manisa'yı küçümsediğimden dolayı değil bu arada. E, tamamıyla kim olsaydı, rakip X, Y, Z de olsaydı ben Göztepe'nin çok böyle büyük bir maçmış gibi ya da her şeyi yapmaya çalışacağını düşünmüyorum. Maksat e, şey rutin bozulmasın diye, e, oyuncular pasife kendini almasın diye yapılmış olan bir maç.
Teşekkür ediyorum Agit, programımızın sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlarımız da bir anket başlatmıştı. Göztepe sezonu nerede tamamlar diye. yüzde elli beş oranında ilk altıda bitirir demiş. Senin tahminini de alarak programımızı noktalayalım.
Yani ilk altı da bitirir. Net bitirir. Ee, zaten üstünde e, Samsun ve Fenerbahçe, Galatasaray var. Altında da e, Eyüp'le Beşiktaş var. E, altı takım oldu. Yani bu altı takımın önüne geçecek ligde bir takım da yok. E, yani hatta şöyle söyleyeyim. E, Beşiktaş bu kadar kötü olmasına rağmen burada yani. Yani biz puan durumuna ben bakmasam hiç, ya ben derim ki herhalde Beşiktaş onuncu sırada falan, çünkü haftalardır üç puan görmemiş bir takım ama görüyorsun ki bu ligde e, bir maç eksiği var ve altıncı sırada. O yüzden burada e, Göztepe'yi ilk altı diye hedef vermek de biraz şey. İlk dört hedefi Göztepe için daha uygun olur, daha e, mücadeleci olur. İlk altı yüzde yüz diyorum.
Heilton sorusu geldi son olarak. Bununla programımızı noktalayalım. Trendyol Süper Lig'in ilk on yedi haftasında en fazla hava topu kazanan oyuncu Heilton. Ee, birinci sırada yetmiş yedi hava topu kazanmış. Abdülkerim Bardakçı altmış üç, Adil Demirbağ'da elli yedi. Son olarak Heilton hakkında neler söylemek istersin?
Yani Heilton'da dediği gibi e, ben Göztepe'nin stoper tandeminin hepsini beğeniyorum. E, Heilton'un ayağı o kadar iyi değil e, ama çok iyi hava topu alıyor, çok iyi yükseliyor. E, Taha, Heliton, Bokele beraber çok iyi bir üçlü oldular. E, ben üçünü birbirinden ayrı ayrı tutmayı çok istemiyorum. Ama yani şimdi geçen Taha yoktu, Koray vardı, Koray Günter. E, Koray Günter de hiç fena oynamadı ama bu böyle şöyle olur. E, zaten iki tane oyuncu defans hattında e, dört tane oyuncudan bir tanesi değişirse çok sırıtmaz. E, diğer üçü zaten onun açığını kapatabilecek iyilerse eğer seviyededir. E, burada üçü de e, çok iyi seviyedeler, çok üst düzey oynuyorlar. E, Heliton da e, üzerine düşen görevi hava toplarını çok iyi şekilde alıyor.
Teşekkür ederim Agit. Programımızı burada noktalıyoruz.
Yani teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bugün Agit ile birlikte Göztepe gündemini sizler için değerlendirdik. Bir başka yayına, yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.